Evet, yapay zeka konuşmaya devam ediyoruz. Serinin 5. bölümündeyiz. Bugün yapay genel zeka ve teknolojik teklilik üzerine konuşmak istiyorum. Son bölümde de aslında bir tık çıtlatmıştım. Elimde Nigel Toon'un Yapay Zeka Nasıl Düşünür adlı kitabı var. Onun da bu konudaki düşüncelerini sizinle paylaşacağım. Çünkü şunu fark ettim okurken, çok da hoşuma gitti. O yüzden paylaşmak istedim. Yazarla yapay genel zeka ve teknolojik teklilik üzerine olan düşüncelerimiz bayağı benzeşiyor. Bu yüzden yer yer kitaptan da size bazı aktarımlarda bulunacağım. O zaman başlayalım. Aslında seriye ilk başladığım bölümde, yani felsefe kısmında bir tık değinmiştik sonlara doğru, özellikle yapay genel zeka nedir, teknolojik teklilik nedir diye. Ama şöyle bir daha bir üstünden geçeceğim çok kısa bir şekilde. Bugün bizim yapay zeka diye adlandırdığımız, sıfatlandırdığımız uygulamaların çoğu aslında dar veya zayıf yapay zeka dediğimiz yapay zeka türleri. İngilizcesi bunun narrow AI oluyor. İsminden de kendini ele veriyor açıkçası. Bu tarz yapay zekalar tek bir işte çok iyi uzmanlaşmış, o işi çok iyi yapabilen, hatta biz insanlardan çok çok daha iyi yapabilen yapay zeka türleri oluyor. Fakat dediğim gibi kısıtlılar. Yani biz insanlar çok farklı özelliklere sahibiz. Çok farklı işi aynı anda yapabiliyoruz. Tamam, belki hiçbir şeyi bir bilgisayar kadar iyi yapamıyor olabiliriz ama birçok şey yapabiliyoruz. Çok yönlü varlıklarız. İşte yapay genel zeka böyle bir şey. Yani yapay genel zeka bir nevi insan beyninin bir kopyası. Böyle bir şey henüz yok bu arada. Dediğim gibi bugün kullandığımız yapay zeka dediğimiz yapay zekaların hepsi birer narrow AI. ChatGPT de buna bir örnek. ChatGPT çok güzel bir doğal dil işleme modeli. Ama sadece bunu iyi bir şekilde yapabiliyor. Şu an yapay genel zeka yok dedik. Ama tabii ki bu tarafa doğru çalışmalar gerçekleştiriliyor. Şimdi bu bir cepte dursun yapay genel zeka. Öyleyse teknolojik teklilik ne? Teknolojik teklilik de aslında tam olarak şu. Yapay genel zekadan sonraki aşama gibi düşünebiliriz. Ama nasıl? Şimdi diyelim ki yapay genel zekayı bir gün var edebildik. Artık insanlar gibi insan beynine eşdeğer bir yapay zeka var aramızda. Bu yapay zeka tabii haliyle düşünebiliyor, analiz yapabiliyor, öğrenmeyi biliyor, kendi kendine bir şeyler öğretebiliyor. Bir insan gibi kendi istekleri, kendi arzuları var. İşte tam burada bilim kurgu filmlerindeki hikayeler insanların aklına geliyor çok doğal olarak. Bu yapay genel zeka biz insanların kontrolünden çıkıp kendi kendini geliştirmeye devam edip belki kendi himayesi altına robotlar alıp Bir teknolojik teklilik yaratabilir mi? Yani dünya üzerindeki tüm teknolojiyi ele geçirip bir nevi yapay bir tanrı yaratabilir mi kendinden? Teknolojik teklilik de bu. Yani evet, biraz böyle distopik bir gelecekten bahsediyoruz burada. Ben her ne kadar bilim kurgu filmleri distopik bir gelecek desem de bugün sosyal medya veya YouTube'u açtığımızda pek çok insanın çok ciddi ciddi bir yapay genel zekadan bahsettiğini görüyoruz. İşte ha şimdi gelecek, ha yarın gelecek. 5 ay olmazsa 5 yıl sonra kesin burada. Herkes hazır olsun, sıkı tutunsun, kemerlerini bağlasın şeklinde diyaloglar çok fazla karşımıza çıkıyor. Peki bu söylemler ne kadar realist? Yani hakikaten 5 yıl sonra yapay genel zekanın aramızda olması mümkün mü? Bence pek mümkün değil ki Nigel da bana katılıyor mümkün olmadığına dair. Çünkü teknolojik yetersizlik söz konusu. Evet, bilgisayar gücümüz, teknik imkanlarımız böyle bir şey yaratmaya çok elverişli değil. Ki yaratıp yaratamayacağımız bambaşka bir konu. Ona bu videoda hiç değinmeyeceğim bile. Şu an sadece velev ki hani yaratabileceğiz, her şeyi çözdük, tüm matematik formülü önümüzde, geriye bir tek bilgisayarları halletme işi kaldı şeklinde düşünüyoruz. Böyle bir yeterliliğimiz yok. Neden yok? Şimdi ona gelelim. Günümüzde kullandığımız silikon bazlı çiplerin tarihini 1960'lara pinleyebiliriz. Hatta kitapta Nigel Toon'dan öğrendiğim de çok güzel bir bilgi oldu. 1960'ta ilk silikon bazlı çip üretildiğinde pek fazla bir talep görmüyor. Ne bilim dünyasından ne askeriden, yani alıcı bulamıyorlar. Nedeni de çok pahalı. Müthiş pahalı o dönem için. Hani diyorlar ki aman vakum tüplerini kullanmaya devam ederiz kardeşim hani falan gibisine. O ara Başkan Kennedy 1961'de tabii Ay'a insan yollamak istiyor. Soğuk Savaş var. Rusya'yla eski Sovyet Birliği'yle kapışıyorlar biliyorsunuz. Bu konuda aralarında bir rekabet var. O pek fazla çip siparişi veriyor 1961'de. Ve dolayısıyla da bir nevi şu anki silikon bazlı çipleri Apollo misyonuna borçluyuz diyebiliriz öyle düşündüğünüz zaman. İlginç bir bilgi sizinle de paylaşmak istedim. Şimdi niye çiplere girdim? Çünkü çipler <laughs> burada önemli bir rol oynuyor. Yani yapay genel zekayı niye üretemediğimize dair şu an büyük bir rol oynuyorlar.
Moore yasası diye bir şey vardır. Bilmiyorum duydunuz mu? Muhtemelen teknolojiyle eğer ilgilenen biriyseniz duymuş olabilirsiniz diye düşünüyorum. Moore yasası aslında Gordon Moore isimli bir bilim insanının 1975'te ürettiği bir düşünce, bir fikir veya bir vizyon diyelim. Hani aslında yasa falan değil. Yani bunu bir fizik yasası gibi düşünmeyin. Sadece isim yıllar içinde Moore yasası haline almış, o şekilde biliniyor. Gordon Moore diyor ki ya diyor süper diyor, işte tabii yıl 1975, daha çipler böyle emekleme aşamalarındalar falan, silikon bazlı çipler. Süper diyor, böyle giderse diyor biz diyor her 2 yılda bir diyor bu çipleri diyor hem yarı yarıya düşürürüz ebatlarını hem de bir o kadar da hızlandırırız. Ve Moore'un bu varsayımı bir müddette gerçekten gerçek oluyor. Yani çok uzunca yıllar çipler böyle her 2 yıla bir hem ebat olarak küçülürken bir o kadar da hızlanıyorlar. Bu da nasıl oluyor? Çip üzerine düşen, işte milimetre kare başına düşen diyelim, transistör sayısı artıyor. Tabii arttıkça çipler hem küçülebiliyor hem de işte bir o kadar fazla transistör sığdırabiliyorsun. Şimdi transistörlerin içinden de elektrik akımları geçtiği için mesafe ne kadar tabii kısa olursa o kadar hızlı çalışır hale geliyor bu çipler. Yani bir verim, performans verimliliği de almış oluyorsun. Bir de tabii ki daha az enerji harcamış oluyorlar tüm bunu yaparken çünkü mesafe dar. Nigel Toon kitapta bunu açıklamak için şöyle bir örnek vermiş. Güzel bir örnek bence. Cep telefonlarını düşünün diyor. Cep telefonları diyor her geçen gün çok daha iyi oldu. Fakat pilleri, batarya ömürleri bizi yine de 3 aşağı 5 yukarı aynı sürede götürebiliyor. Bu güzel bir örnek aslında gerçekten de. Yani işte performans yükseliyor. Cep telefonları daha hızlı oluyor, işte kameralar artıyor, grafikleri yükseliyor vesaire. Ama pil ömrü hala dayanabiliyor. Nasıl oluyor bu? İşte transistör sayısı küçüldükçe aradaki mesafe de küçüldüğü için daha az enerji ihtiyacından kaynaklanıyor. Ve yine şöyle bir örnek daha vermiş mikroçipler için. 1960'lardan bu yana 25 milyar kat daha iyi olduğunu belirtmiş çip teknolojisinin. Yani düşünsenize 25 milyar kat ve bu hani tek bir insan ömrü içinde gerçekleşiyor. Hani 1960'larda doğan birisi bugün hala hayatta sonuç olarak. Acayip bir şey, değil mi? Tamam, çok iyi, çok hoş, çok güzel. 1960'lardan bu yana şahane bir yol kat etmişiz. Herhalde böyle de devam edecek, değil mi?
İşte orada ufak bir sıkıntımız var maalesef. Moore yasası artık geçerliliğini pek de korumuyor. Yani pek değil, hiç korumuyor açıkçası. 2007 yılında bir duvara çarptık. Peki nasıl bir fiziksel duvardan bahsediyoruz? Direkt kitaptan alıntı yaparak, çevirerek size açıklamaya çalışacağım. Transistörleri değiştirmek için, yani açıp kapamak, o 0-1 olayını halledebilmek için voltaj artık o kadar düşmüştü ki daha fazla düşecek bir yeri yoktu. Dolayısıyla da çip endüstrisi evet transistör sayısını yükseltmeyi başarıyordu. Yukarı doğru gidiyordu transistör sayısı hala ama artık hız eskisi gibi artmıyordu. Hızı artmak için zorladığınız zaman da müthiş bir enerji tüketiyordu. O da pratik değil tabii ki. Bu karşılaştığımız fiziksel duvarı açıklayabilmek için de güzel bir örnek vermiş. Şunu söylemiş. 2000'lerde demiş aldığınız bilgisayarları düşünün, işte laptopları düşünün. Onlar tek bir işlemciyle geliyordu ve 3 GHz hızında çalışıyorlardı. Günümüz bilgisayarları böyle 8-16 çekirdekli işlemcilerle geliyor. Ama yine 3 GHz hızla çalışıyorlar. Bu 8'li 16 çekirdekli işlemcilerin yanında bir de mesela işte grafik için ayrı bir işlemci, Wi-Fi için ayrı bir işlemci falan oluyor. Yani anlayacağınız hani duvara çarpılmış, hani başka yollardan nasıl aşarız, nasıl daha iyi yapabiliriz, nasıl daha fazla performans sahibi yapabiliriz bu bilgisayarları diye farklı yöntemler deniyorlar. Tek karşılaştığımız sorun hız da değil. Aynı zamanda ebatta da sıkıntı yaşıyoruz. İşte eskiden çok kolay bir şekilde ebatları küçültüp çok fazla transistörü koyabiliyorduk o silikon çipin üzerine. Şimdi artık pek öyle olmuyor. Yani evet hala küçülebiliyor ama bu çok fazla zaman, çok fazla para alıyor. Eskisi kadar hızlı bir şey kesinlikle değil bu. Yani karşılaştığımız bir problem de bu şu an. Peki şimdi tüm bu çip meselesinin, çiplerle ilgili karşılaştığımız duvarın yapay genel zekayla ne alakası var değil mi? Şöyle bir alakası var. Bugün günümüzde dar, kısıtlı yapay zeka, işte zayıf yapay zeka dediğimiz yapay zekaları üretmek için bile çok ciddi bir bilgisayar gücüne ihtiyaç duyuyoruz. Çünkü bu yapay zekaları üretirken çok fazla tekrar ve çok fazla veriye ihtiyaç duyuyoruz. Dolayısıyla hani şöyle yapay genel zeka üretmek bir kenarda dursun. Daha iyi narrow AI'lar, dar yapay zekalar üretebilmek için bile daha iyi performansa sahip bilgisayarlara ihtiyacımız var. Ama işte sorun tam da burada beliriyor zaten. Bu daha iyi, daha güçlü performansa sahip bilgisayarları üretmemiz eskisi kadar kolay değil. Teknoloji, Arduino teknolojisi, hani yazılımı bir kenarda tutuyorum. Arduino hardware dediğimiz tarafta teknoloji Eskisi kadar hızlı ilerlemiyor maalesef. Ve ben özellikle Silikon Vadisi'nin böyle popüler çocukları diyebileceğimiz insanlar çıkıp röportaj verdiklerinde bu sorunu, bu bariz sorunu birazcık da belki de kasıtlı olarak göz ardı ettiklerini düşünüyorum. Yani hani insanlar derken işte 5 yıla kalmaz, 10 yıla kalmaz. Ya 10 yıl bile demiyorlar bu arada. Allah aşkına ben hani şu an jest geçmiş oldum onlara. Ha 5 ay sonra, ha işte 1 yıl sonra falan tarzı söylemlerde bulunuyorlar. Yani böyle çok geldi gelecek tarzı acayip bir popülerite, acayip bir gaz var herkeste. Zamansal rakamlar verirken hiçbir şekilde mütevazi değiller ama hangi teknolojiyle yapmayı planlıyorlar bunu gerçekten bilemiyorum. Çünkü şu an klasik bilgisayar dediğimiz silikon bazlı çiplerle çalışan bilgisayarlar dışında herhangi olgunlaşmış böyle sırtımızı dayayabileceğimiz bir bilgisayar teknolojisi yok. Evet, kuantum bilgisayarları var. Evet, DNA bilgisayarları var. Hala araştırılma evresindeler. Bu arada burada hani hala araştırma evresindeler derken gerçekten hala çok toylar. Yani şu an herhangi bir kuantum bilgisayarını kullanarak veya DNA bilgisayarını kullanarak yapay genel zeka üretmemiz imkansız. Çünkü çok basit işlemleri bile yapamıyoruz şu an onlarla. O derece toylar. Hala çok araştırma yapılmasına muhtaçlar. Şimdi şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Acaba bu kuantum bilgisayarları işte bir seneye kalmaz falan belli bir olgunluğa ulaşır mı? O durumda mı? O yüzden mi bu kadar böyle umutlular, bu kadar gazlılar falan? Yok arkadaşlar, o da değil. İnanın kuantum bilgisayarları en az bir 10 yılı var ki muhtemelen 10 yıl derken de mütevazi oluyor olabilirim. Belki çok daha fazladır. Ama hani 10 yıla hiç yoktan yapay zeka konusunda bize yardımcı olup olmayacaklarını görebilir hale geleceğimizi düşünüyorum. Hatta yine Nigel Toon kitabında şöyle çok güzel bir vurgu yapmış. Onu da çok hoşuma gitti. Onu da paylaşmak isterim. Demiş ki şu anki kullandığımız silikon çiplerin bugünkü olgunluğa ulaşmaları 60 yıl aldı. Tabii ki yeni farklı bir teknoloji gelebilir, gelecektir de ve yapay zeka üretmek için bize yardımcı da olacaktır. Fakat bu öyle bir günde olacak bir iş değil. Yıllar, 10 yıllar alacaktır demiş. Tarih gerçekten de tekerrürden ibaret. Bazen hepimiz kendi yankı odalarımızın içinde kalıp içinde bulunduğumuz durumu, peşinde olduğumuz hedefleri abartabiliyoruz. Bilim insanları da bunun bir istisnası değil. Misal 1980'lerde Eliza diye bir program üretmeye çalışıyorlardı. Bu bir yapay zeka gibi bir şeydi aslında hani o zamana göre. Böyle bir sanal bir terapist yapmaya çalışıyorlardı. Bugünün ChatGPT'sine bayağı benziyor o anlamda. Kullanım fonksiyonel olarak. O da böyle bir doğal Tabii doğal dil işleme diye bir şey o zaman pek yok ama ona benzer bir şey. İşte chat gibi yazıyorsun, o sana cevap veriyor vesaire. Hatta yapay zekanın tarihinden bahsederken de bir önceki bölümlerde üstünden geçtim diye düşünüyorum bunu. Nereye varacağım? Şuraya varacağım. Hani o zaman da baktığın zaman Eliza üzerinde çalışan insanlar bunu böyle çok devrimsel görüyor. İşte her an olgunluğa erişebilir. Ha şimdi ha yarın şeklinde bir moddalar. Ama üzerinden 40 yıl geçti. 40 yıl geçti ve biz 40 yıl sonra ancak ChatGPT gibi bir şey yapabildik. Yani bu size bir fikir versin. Evet, yani toparlamak gerekirse teknolojik atılımlar bayağı zaman alıyor. Dünden bugüne olmuyor. ChatGPT'yi biz bugün belki severek kullanıyoruz ve etrafında bayağı bir hype var bu ürünün. Hatta o kadar popülerleştirdi ki yapay zekayı, tüm şirketler bir şekilde bu yapay zekanın içine girip pastadan bir pay kapmaya çalışıyorlar. Ama baktığın zaman ChatGPT'nin arkasında kocaman bir tarih var. Kocaman bir bilgisayar bilimleri tarih var. Hani bugün ChatGPT varsa bu 2 yıl, 3 yıl içinde gerçekleşmiş bir şey değil. Bir kar topu etkisiyle 10 yıllar almış bir şey. Ve sırf doğal dil işlemede çok iyi olduk, artık yapay zekalarımız doğal dil işlemeyi güzel kıvırıyor demek, yapay genel zekaya da bir o kadar yakınız demek değil. Çünkü yapay genel zeka dediğin zaman içinde sadece doğal dil işleme yok bunun. Çok farklı etmenler, elementler işin içine giriyor. O yüzden bence yapay genel zeka için daha önümüzde çok uzun yıllar var. Dediğim gibi henüz öyle bir teknoloji altyapımız yok yapay genel zeka üretmek için. Ve yine aynı şekilde öyle distopik bilim kurgu filmlerindeki gibi endişe etmemizi gerektirecek yakın bir gelecek de yok hakikaten. Ben yakın gelecekte şunu öngörüyorum. Evet, dar yapay zekalar, zayıf yapay zekalar, yani ChatGPT gibi tek bir şeyi çok iyi yapan yapay zekalar ilerleyecektir, gelişecektir. Çok daha hoş ürünler haline gelecektir. Aynı zamanda çok daha pahalılaşacaklar da. Bunu da altını çizeyim yani. Sonra Cansu demişti dersiniz. Şu an böyle güzel, ücretsiz bir şekilde kullanıyoruz ama bu çok uzun sürmez gibime geliyor açıkçası. Ama onun dışında hani bir yapay genel zeka, insan beynini tam olarak simüle edebilen, kopyalayabilen, bilinçli belki de, wow yani nasıl bir şey olur bilinçli bir yapay zeka düşünsenize. Ama bu yakın değil. Kesinlikle yakın olduğunu düşünmüyorum. Bu arada merak da ediyorum. Siz yapay genel zeka hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce böyle bir şeyin var olma olasılığı nedir bir kere? Yani yapabilir miyiz sizce? Gerçekten bir nevi insan beyninin kopyasını yapabilmemiz mümkün mü dersiniz? Merak ediyorum. Yorumlarda benimle paylaşırsınız. Görüşmek üzere.